Yoğun istek üzerine Among Us yapıyoruz. Şu küçük Among Us'ımızı yapacağız. Ben turuncu yapmıştım. Şimdi sarı yapacağız sizinle birlikte. 5 sihirli halkamızla başlıyoruz. Üçüncü sıramızdayız. Bir ör, bir arttır yapacağız. Evet, sıramızın başına geldik. Şimdi 15 sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan 9 sıra boyunca düz örüyoruz. Evet, iki tane ördük. 15 15 sık iğne ve toplamda 9 sıramızı da ördük. Tamamının toplamı 11 sıradan oluşuyor. Şimdi bu ikisini birbirine bağlayacağız. Şimdi ben iki zincirle bağlayacağım bunu. 1, 2 zincir çektim. Buradan devam ediyorum. Şuradan geleyim hatta. 1, 15 olarak bunun etrafından döneceğim. 2, 14, 15. Şimdi zincire geldim. İki tane bu zincirden yapıyorum. 2 zincir çekmiştim. 1, 2, şu şekilde 1, 15, bunu döneceğim. 2, 3, 4, 5, 4 ve 15. Şimdi bu iki zincirin diğer tarafındayım. Yine iki tane yapıyorum. 1, Ve 2. Evet, şimdi toplamda 15 burada, 15 burada, 30. 2, 2, 4 de burada. 34 tane ilmeğimiz var. Şimdi tekrar en başa geldik. Buraya bir tane satır başı koyalım. Şimdi bu 34 sık iğnemizi dümdüz bir şekilde 10 sıra olarak döneceğim. 1, 15 sıra sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan 10 sıra boyunca ördük. Artık azaltmalarımıza başlıyoruz. Şimdi 5 ör, 1 azalt yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 4 ör, 1 azalt yapıyoruz. Evet, sıranın sonuna kadar geldik. Şimdi 3 ör, 1 azalt yapıyoruz. Evet, sıranın sonuna kadar geldik. Şimdi 2 ör, 1 azalt yapacağız. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. 2 ör 1 azaltımızı da yaptık. Elyafımızı doldurduk. Şimdi artık 1 ör 1 azalt. Daha sonra da her birini azaltla artık yavaş yavaş Among Us'ımızı kapatacağız. 1 ör 1 azalt yapıyoruz sıra sonuna kadar. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Şimdi her birini azaltıyorum. Her birini birer tane azaltarak yaptık. Şimdi burada bir CC yapacağım ben. Bir sık iğnemizin arasından geçiyorum.
Evet, şimdi burada iyice sıkıştırıyorum. Şöyle kapatıyorum. Bir yerlerden şöyle çıkıyorum. Evet, kapatma işlemimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim. Şimdi sırt çantasını yapacağız. 15 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bunu bu şekilde birbirine bağlıyorum. Ve üzerine sık iğne yapıyorum. Şimdi çantamız için 15 tane zinciri birleştirmiştik. Üstünü eksiltme arttırma yapmadan 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüştük. Şimdi burayı ben bitirdim. Şu şekilde iki tarafı açık bunun. Şöyle gördüğünüz gibi burası da burası da. Dikişimizi yapacağız ve çantamızı dikeceğiz. Yine karşılıklı. Bunu tığla da yapabilirsiniz. Ben karşılıklı dikerek yapmak istiyorum. Evet, şimdi buradan içinden şöyle karşı tarafa geçiyorum. Şöyle diktim. Çok azıcık içine elyaf koyuyorum. Şimdi burayı da dikeceğim. Karşı tarafı diktiğim gibi aynı mantıkla dikeceğim.
Evet, bu da tamam. Bunu da buraya şimdi sırtına yine dikerek tutturacağım. Şöyle bir boynuz gibi bir şey var burada. Bunu yaptım. Bunu da göstereyim nasıl yaptığımı. Boynuzunu yapabilmek için 4 tane zincir çekiyorum. Üçüncü zincirime bir sık iğne yapıyorum. İkinciyi yapıyorum ve üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde döne döne bir 10 sıra yapacağım. 10 sırayı bu şekilde tamamlıyorum. 10 sıramızı ördük. Şimdi 11. sırayı yaparken bir tane atlıyorum. Artık minik bir daralmaya ihtiyacım var ucunun sivri olabilmesi için. Bir sonrakinde de tek bir tane yapıyorum. Şöyle bir sivrilik sağlamış oluyorum. Bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Şimdi şöyle bir elimde örülmüş şeyim oluyor. 5-6 santimlik bir bakır teli kestim ben. Bunu bunun içine takılarda kullandığımız görünmez ip dediğimiz, hayalet ip dediğimiz iple bunu bu şekilde dikiyorum. Sonra istediğim şekli veriyorum. Kolay gelsin. Evet. Among Us'ımızın anten diyeyim, boynuz diyeyim, bilmiyorum artık her ne dersek yaptık. Sırt çantasını yaptık, diktik. Şimdi gözümüzde sıra. 3 tane zincirimizi çekerek başlıyorum. Ben açık mavi, beyaz ve siyah kullandım. 2 ve 3. Şimdi bir geri geldim. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı deliğin içine.
Bir tane düz örüyorum. Diğer uca da yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Yine bir tane düz örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi burada her birine çift batıyorum. Evet. Şimdi diğer tarafa geldiğimde burada beyaza geçiyorum. Çünkü şuradan göstereyim. Şuradaki beyaz yerini yapacağım. Diğer ipimi koparmıyorum. Şuradan geçtim. Şimdi yine iki tane yapıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum aynı deliğe. Yine bir tane ördüm. İki tane sık iğne ördüm. Evet. Şu şekilde şimdi maviyle devam ediyorum. Beyazım altta kalıyor. Maviye geçiş yapıyorum. Bir çift battım. Şimdi tek battım. Tekrar çift battım. 1 2 3 tane düz ördüm ve tekrar çift battım. Bir tane düz ördüm. Şimdi burada tekrar beyaza geçiş yapıyorum. Çift battım. Buradaki beyaz kısmı tamamıyla bir tek olarak devam ediyorum.
Evet. Bu kadar. Şimdi siyahımıza çerçeve yapacağız. Buradan direkt siyaha geçiş yapıyorum. Ve bir sıra boyunca siyahı çerçeve şeklinde geçeceğim. Evet, sıra sonuna geldik. Siyah şeridimiz de bitti. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu buraya dikeceğim. Ve Among Us'ımız böylelikle bitmiş olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Kolay gelsin.